Mi? Siz şimdi böyle yapınca yalnız yapıyormuş. O harbi filtre var. Oğlum iki tane. Ay kapat kapat gerek yok.
Bak hayır filtre var mı? Oğlum o ne lan, benim yanaklara ne olmuş?
Merhaba.
Merhaba.
Aleykümselam.
200 oldun.
Evet.
Ne oluyor?
214 gidiyoruz. Ama bir şey diyeceğim, harbiden niye benim yüzümde böyle bir şey?
Harbi.
Bu ne? Yak bütün fotoğrafları.
Benim yüzüm parlıyor baksana.
Efekt ha şuradan. İstemiyorum efekt.
Bunlardan değil, bunlardan değil.
Allahu Ekber.
<laughs> Oğlum
Ne oluyor? Böyle.
Benim kaşlara ne olmuş?
Bu ne? Anime kızı olduk.
Oo.
Bak bak bak. Anime olsak Kaş efekti.
Çok iyi lan.
Allah kahretsin.
Oğlum bu ne, ben kıza döndüm.
Allahu Ekber.
Rus.
İstemiyorum, tamam. Gerek yok. Merhabalar, 244 olmuşuz. Şunu şöyle kayra kayra. Ha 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 ha. Kayra el sallar mısın? Salladım. Azerbaycan'dan selamlar ve aleykümselam. Buyurun, kalp yaptım. Hala filtre mi var lan?
Bakayım benden belli. Oğlum bu ne, parlıyorum.
iPhone. Samsung.
Benimkine bak, benimkinde Suriyeli'ye benziyorsun.
Azerbaycan'dan ve aleyküm selamlar. Selam yazıyorlar. Abi hesabına ne oldu? Arkadaşlar hesabıma bir şey olmadı ama bir gün işte imza törenindeyiz. Orada şey oldu. Ne diyor ya? Allah Allah.
Ne diyor ya? Oğlum benim de altı şeyim var, süper şeyim.
Kalp.
Ezik, ezik benim 7 vardı.
600 ay 263 o büyük hesaptan açsam herhalde 6000 7000 kişi gelir de.
Oğlum bak açılıyor lan. Oğlum ne oluyor? Kapa şunu. Açtım yanlışlıkla.
8 tane o kalp ne işe yarıyor? 8 tane o Arkadaşlar.